Evet arkadaşlar, çok istek geldiği için atıyorum. Bu motorumuzda hava filtresi yok. Açık hava filtresi kullanıyor. Şu hortumu merak etmişsiniz. Bakın bu hortumun çıkış yeri burası bir diferansiyel. Diferansiyelin fazla yağını alıp buradan hava filtresi kutusuna bağlanıyor. Hava filtresi kutusuna veriyor. <clears throat> Burası takılı olmazsa, şu nokta takılı olmazsa yağmur, çamur, pislik diferansiyelinizin içine girer. Ben bu şekilde çıkardık. Bunu buradan getirdik. Buradan kıvırdım ki içine toz falan girmesin. Girse bile burada kalsın diye, yukarı kadar gelmesin diye. Bu şekilde bağladık. Çünkü bu motorda hava filtresi, açık hava filtresi var, güçlendirme var. Uzun yola vesaire gidiyor diye. Ee, diferansiyel yağ burada. Değiştirmesini de şimdi göstereceğim. Sebebi şu sebepten. Arkadaşlar buradaki dişliler zamanla kendini yiyebiliyor bilmem ne falan diyorlar. Sebebi de şu. Siz on binde, yirmi binde veya otuz binlerde, yani ben on binde değiştirdim, bir dahakine otuz bin yaptım. Bu yağınızı değiştirmezseniz diferansiyel yağınızı, tabii ki diferansiyel dişliniz aşınacaktır. on kırk koyanlar bile var. seksen doksan normal orijinali. Mesela hemen şöyle bir tane göstereyim. Gördüğünüz gibi seksen doksan. Ama bazı arkadaşlar mesela on kırk koyup abi daha serileşti falan diyorlar. Burası çok büyük böyle bir basınçla çalışmıyor. Şimdi seksen doksan kalınlıktaki bir yağı iki ton arabaya da koyuyorlar. Yani şanzıman yağı dediğiniz zaman, diferansiyel yağı dediğiniz zaman iki buçuk ton bir araçta Fiat Egea'da, B M W'de seksen doksan koyuyorsun. Buna da seksen doksan koyuyorsun. Ha, dişli yağdır, bir özelliği vardır. Onu bilemem. Ama on kırk motor yağı kullanan ve yirmi bin, otuz bin, kırk bin yapıp daha sıkıntı çıkarmayan arkadaşlar var. Bilginiz olsun. Motor bir tık daha serileşiyor abi. seksen doksan kalın yağ yani. Atıyorum doksan dediğimiz dokuz milim, on dediğimiz bir milim yani o diye düşünün. O kadar kalın yağıyla yormuyor kendini. Daha bir tık serileşiyor falan diyen arkadaşlar var. Bilginiz olsun. Hemen diferansiyel yağını değiştirmeyeceğim ama sizin için bir de bir arkadaşımız vardı, yorum yapmıştı. Burak arkadaşımız. Onun için bu atıyorum. Özellikle şunu sormuştu bana. Şimdi bir tane şırınganız olması lazım. seksen doksan yağımızı aldık. Şurada gördüğünüz gibi iki tane vidamız var. Şu üst, şu alt. Altı açtığınızda dökülür. Boşaltırsınız.
Üstten de kontrolünü yaparsınız. Biz şimdi üstü açıp kontrolünü yapacağım. Eğer yağım pislik veya grileşmişse e, altı da açıp boşaltıp yeni yağımı doldurup şırıngayla basacağım. Şimdi onu da size göstereceğim birazdan. Diferansiyel yağ değişimi anlatıyorum. Öncelikle tabii ki abone olup beğenirseniz sevinirim. Bunlar sizin için. Daha doğrusu bizim kanaldaki bir amacımız hani motorcu dostu olsun, birbirimize paylaşım yapalım diye ama zaten bizim kanala girecek arkadaşlar arızası falan olduğunda girip bakıp çözüm bulsun diye açtığımız bir şey. <clears throat> Şimdi bu alt boşaltma, bu üstte kontrol amacıyla konulan bir vida. Ben şimdi bunu kontrol edeceğim. Şimdi üst vidamı söktüm onun anahtarla. Bakın yağım akıyor ve yağım güzel. Sarımtırak akıyor şu anda. Yağımda herhangi bir pislik ve herhangi bir şey yok. Görüldüğü üzere. O yüzden kapatıyorum. Gördüğünüz üzere. Hatta boşaltalım mı? Bir baktım. Hadi boşaltalım, yenileyelim. Şimdi kutuya baktım. Kutudaki daha açık renk. Boşaltmak için öncelikle bu vanayı açtınız. Sonra bunu da açıyorum. Bakın yağım akıyor. Yağım çok kötü bir durumda değil. Yani hala sarımtırak. Ama hafif böyle kumlanmış gibi gördüm. Ya videoda o kadar belli olmuyordur. Yağın orijinal rengine kremsileşmiş. Yağın orijinal rengi daha açık bir sarı. Bu yüzden şimdi boşaltıyorum. Yeni yağ dolduracağım. Hem de tamamen göstermiş olacağım. Normalde yapmayacaktım. Şu anda boşalmasını bekliyoruz. Boşaldıktan sonra da size videoyu hızlandıralım. Boşaldıktan sonra tekrar. Evet arkadaşlar, inşallah şarjımız yeter. Gördüğünüz gibi yağımız bitti. Boşaldı. Güzelce buraları siliyoruz. Ondan sonra yağ filtresini aldık. İlk önce elle. Takın yalama olabilir. Sonra sıkıyoruz. Muhakkak yirmi otuz bine gelmiş motorlarda bunu yapın. Şimdi yağımızı göstermeye gerek yok.
Şırıngamıza çekiyoruz. Gördüğünüz gibi üst taraftan içeri doğru basıyoruz. Evet arkadaşlar, doldurma işlemi bitti. Ee, tekrardan bu araları kesiyorum ki hızlı ve güzel bir video olsun. Hızlıca izleyin. Sizi boğmak istemiyorum. Ee, alt vidamızı taktık. Üst vidamızı bakın çekiyoruz. Buradan ufak ufak damlaması gerekiyor yağımızın. O zaman dolduğunu anlayabiliyoruz. Şimdi gevşettim. Bakın yağımız akıyor. Damlamaya başladı. Ben biraz ufaktan fazla koyuyorum. Normalde damla damla damlaması lazım. Ufaktan fazla koyma amacım da bu motor çok böyle hararetli çalışan bir motor. Yani hararetli derken şöyle. E, Trendyol'da arkadaşımız çalışıyor ve çok böyle haldır haldır çalışıyor. Yani günde on altı saat falan çalışıyorum diyor. Sıktık. Sıktık. Zaten çok fazla basınçlı yağ olursa hemen gelip buradaki hortumumuzdan yukarıdan buradan atacaktır. Ya da hava filtresi olanlar için hava filtresinin içine atacaktır. Diferansiyel yağımızın değişimi bu kadardır.